Güzel canlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Aşkı niyazlarımı sunuyorum. Hak yar ve yardımcımız Cenab-ı Hak cümlemize kendi kitabımızı okumayı nasip eylesin. Çünkü kendi kitabını okumayanlar, kitabını okuyanların kitaplarıyla devam ederler. Ama asıl iş insanın kendi kitabını okuması. Kitabımız Kur'an. Peki bunun anlamı ne demek? Kur'an okunulacak, kıraat edilecek kitap demek. Peki kıraat edilecek kitap ne? Bu nokta itibariyle aslında insan ne zaman kendisini kıraat ederse, kendisini okursa gerçekten kendi gerçek kitabı kendisinde görecek ve kendisinde şek şüphe kalmayacak. Şimdi kitaptan maksat yazılı olan kağıt, yani sadece samit kitap değil. Kur'an denilince insanların aklına samit, yani sayfalara yazılmış veya da iki kap arasına getirilmiş bir mushaf anlaşılır. Ama haksal irşatta bulunan canlarımız Kur'an denildiği zaman akıllarına üç tane <clears throat> Kur'an'ı getirecekler. Bir, kainat. İki, kainatı kendisinde toplayan insan. Üç, kainatı kendisinde topladığı için kendisini okuyup kainatın sırlarını dile getirme, yazıya dökme noktasıyla ve yazılı olarak ortaya çıkan kitap güzel canlar. Gerçek kitap Cenab-ı Hakk'ın tecellisi, zahir esmasıyla her yerde işleyen o kainattır ki biz bu kitabı beş duyularımızla okuyoruz. Bakın dikkat edin, bugün bilim adamları da beş duyularıyla kainat okuyorlar mı? Okuyorlar. Nasıl? Bir kainatı araştırarak, deneyimleyerek, gözlemleyerek kainatla ilgili bilgileri elde ediyorlar. Peki bu büyük kitabı okumak mıdır? Evet, bu büyük kitabı okumaktır. Yalnız bu çok zaman alır. Ama bu gerekli mi? Gerekli. İnsanın fen anlamında, bilimsel anlamda gelişmesi, kainatı tanıyabilmesi için bunu yapması gerekiyor. Fakat bu büyük kitabın özü ve özeti olan, cümle alemleri kendisinde cem etmiş olan kitap, yani insan, gerçek kitap. Bu nokta itibariyle cümle alemler insanda cem olmuşsa, toplanmışsa, insan kendini bilip kendi kitabını okuduğu zaman o zaman kainatı okumuş olacak. Yani kainatta var olan Cenab-ı Hakk'ın ilm ilahisini ifşa edip ortaya çıkaracak. Bu nokta itibariyle dikkat ederseniz kainat sessiz Kur'an.
İnsanın bedeni de sessiz Kur'an güzel canlar. Yine yazılı olan Kur'an da sessiz. Bakın üçüsünü de dile getiren insanın içindeki o kutsal nefanın kendisidir. İşte biz bu nokta itibariyle o nefayla hem o büyük kainatı hem kendimizi, hem kendimizi okuduktan sonra da kendisini okumak isteyenlere bir kaynak bırakmamız lazım. Kaynak bırakmak ne demek? Yani Samit Kur'an'ı, yazılı olan Kur'an'ı bırakmak gerekiyor. Hazreti Peygamber'in bıraktığı Samit Kur'an'dır. Hazreti İsa'nın bıraktığı o da Samit Kur'an'dır. İsmi İncil de olsa o da Kur'an güzel canlar. Çünkü neden? Kıraat edilen, okunulan noktasıyla çıkmış. Tora ışık, Zebur yine okunulacak kitap noktasıyla bilinmesi gerekenleri, yani mana alemindekilerini bilip ifşa etme noktasıyla yazılan kitap. O zaman gerçek kitap insan olup insan kendini okuduğu zaman natık Kur'an, yani konuşan Kur'an noktasına gelir. Yalnız konuşan Kur'an sadece insanı kamiller için geçerli. Bu nokta itibariyle natık Kur'an olduğunu beyan eden Keremler Sultan Ali el Murteza da bu hakikati ve gerçekliği dile getirmiştir. Asıl kitap natık olan insan-ı kamilin kendisidir. Her insanı insan-ı kamilin dile gelmesine Samit Kur'an deniliyor güzel canlar. Her insan-ı kamilin dilinden çıkan cümle sözler ayettir güzel canlar. Bunu da unutmayın. Cümle insan-ı kamillerin dilinden bütün sözler, çıkan bütün sözler birer ayettir. Cümle alemler insanda olduğundan insan bütün alemlere göre düşünmekte. Güzel canlar, her varlık kendi istidatına göre kendisinde bulunan ile işler iken insan cümle alemleri kendisinde cem edip topladığından dolayı insanın düşüncesi kendisinde bulunan kainat misalidir. Bunun anlamı ne? Aslında hepimiz cümle kainatı dile getirebilecek istidata, yeteneğe sahibiz. Fakat <clears throat> Bu yeni yeteneğin ortaya çıkması lazım. Ortaya çıkabilmesi için de sessiz olan şu beden dediğimiz Kur'an'ın irşad ile sesli hale getirilmesi lazım. Aslında haksal irşadın amacı sessiz olan bu bedeni sesli hale getirebilmek için onun içinde gizli olan Cenab-ı Hakk'ın ilmi ilahisini dil ile ortaya dökmek, meydana çıkarmak, ifşa etmek. İnsan bütün varlığı kendisinde cem edip topladığından onu dile getirecek, onu ifşa edecek, onu anlatacak, onu muhabbete dökecek tek varlık. Hangi alem için? Bu bizim alemimiz için. Başka yerlerde de bizim gibi düşünen varlıklar varsa onlar da bulundukları yerde yapacaklar. Çünkü alemlerin Rabbi ise muhakkak ki bu alemler içerisinde düşünen varlık sayısı da çok olacaktır. Şimdi kitabın biri sessiz, diğeri seslidir güzel canlar. Sessiz olan kitap harflerle yazılmıştır. Bakın Kur'an, İncil, Zebur, Tevrat harflerle mi yazılmıştır? Harflerle. O harfleri sesli hale getiren kim? İnsan. Unutmayın, kainat da bir kitap. Güzel canlar, bilmiyorum Uzak Doğu'nun alfabesini gördünüz mü? Her sembol bir harfe tekabül ediyor veya da bir varlığa. Aslında normalde harflerin birçoğu da bu manaları ifade etme noktasıyla içsel manalar içermektedirler. Şimdi gelelim, sesli kitap ise insanın kendisidir. Kainat kitabını, yani sessiz kitabı seslendiren, dile getiren insan. Yine yazılan Samit Kur'an'ı sesli hale getiren de insan. İnsan olmazsa o ses çıkmaz ve hak beyana gelmez güzel canlar. İnsan ve Kur'an aynı batından doğmuş iki ikiz kardeş gibidirler. İnsan vücut ile sessiz Kur'an olup söz bakımı ile sesli Kur'an'dır. Natık Kur'an sadece insan-ı kamiller için söylenir. Cahil, kendini bilmeyen, avam ve nadan için dile getirilmez. Şimdi bunu kafamızda tasarlayalım güzel canlar. 1. Kainat.
İki, insan. Üç, yazılan Kur'an. Bakın dikkat eder misiniz? İnsan burada bir berzah. Ortada. Her iki kitabı da dile getiren sesli kitabın kendisi. Cümle alemler de insanda cem olup toplandığından dolayı bakın beden sessiz. Kendini bilmeyen adam bu sessiz bedenin içindeki sırrı dile getirebilir mi? Esrarı beyan edebilir mi? Hakikati ifşa edebilir mi? İşte haksal irşadın amacı cümle kainatın toplandığı sessiz olan bu bedeni sesli hale getirebilmek. Yani burada olanı dile getirebilecek noktaya getirmek. İşte bizim irşadımızın amacı taliplerimizin sessiz bedenini dil ile seslendirmek. Ama iki dil kullanacaksınız. Biri halkın anlaması ve duyması için dilinizle dile getireceğiniz harf cümlelerle yapacağınız bir sesleniş. İkincisi de gönül dilinizle cümle alemlere var olan bir seslenişiniz ve konuşmanız olacak. Gönül diyarından lalu gevher lisanını bilmeyen adamın sessiz olan bu bedeni dile getirmesinin mümkünatı yok. Çünkü bu halk ile iletişim için var. Halk ile iletişim için lalu geveri, hal dilini, batın dilini, gönül dilini, kalp dilini bilmemiz gerekiyor. Buna bazen de kuş dili denir güzel canlar. Kuş dilini bilmeyen kuşları anlamasının mümkünatı yok. Hak dilini bilmeyenin de hakkı anlamasının mümkünatı yok. İşte biz kendi kitabımızı okuyup bu kitapta olan hakikati beyan ettiğimiz zaman kendisini bilmek, bulmak, görme noktasına gelmek isteyenler ondan faydalanacaklar. Aslında Adem ile Muhammed Mustafa arasındaki bütün ilahi kaynakların çıktığı yer aynı. Öz aynı güzel canlar. Fakat harflerle çıkışı farklı. Bu neye benziyor? Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin bünyesinde bir sürü eren var. Ama hepsi farklı kelamlarla ama aynı anlamı dile getiriyorlar. Cenab-ı Hak cemi cümlemize kendi kitabını okumuş, Mustafa'nın okuduğu kitap noktasına gelmiş, şek ve şüphe içerisinde kalmamış mümin kullardan eylesin güzel canlar.